Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz üzere Byron çıkarttık. Şimdi sizlerle beraber Byron'umuzu kasacağız. Ve yanımda komşu çocuğu Yiğit var. Yiğit.
Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Potential satisfaction guaranteed. Run, run as fast as you can.
Oo, gayet güzel ezberlemiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Yiğit'in dediklerini yapmazsanız ağlar.
This cannot be!
Yiğit'in dediklerini yapın. Tontiş Yiğit.
The reptiles are growing restless. Run, run as fast as you can.
Şu şekilde şöyle oynamaya başladım. Biraz giriş yaptım.
Take this. I shall return.
Arkadaşlar, sizden bu videoya kaç like gelsin Yiğit?
Try some snake oil extract.
72 gelsin.
Aynen, gördüğünüz gibi 8-9 istiyorlar.
Run, run as fast as you
Yiğit'i kızdırmayın, vallahi döver.
cannot be!
Döver bir de o
Sign here with your life.
Hayır arkadaşlar, şaka bir yana lütfen.
The sweet taste of victory. You broke the contract.
Şöyle şunu alalım. Arkadaşlar, birazdan da Clash of Clans ve Clash Royale'e geçeceğim. Oradaki yaptığım şeyleri size göstereceğim. Orada bu arada yaşlı aldım tekrardan.
Run, run as fast as you can.
Altın biriktirerekten.
Your
Onları falan filan da göstereceğim.
be!
Hakikaten be.
This cannot be!
Adam çok vuruyor. Herkes tutuğu var ya. Yani herkese sütü var ya aşağı yukarı.
Try some snake oil extract.
Manyak oynuyorlar tutuyor ya.
Run, run as fast as you can.
Nasıl Edgar ilk geldiğinde hiç oynamıyordu. Herkes Edgar oluyordu. Çok sıkıcı oluyordu maçlar. Aynı bu da öyle oldu.
Enjoy your treat.
Şöyle ilerleyelim, yardıralım şuradan. Şöyle şöyle. İyice kolsuzlaşmışım oynamaya diyeceğim de. Daha 2 gün önce ama oyunu günde bir kere oynayayım direkt size unutturuyor kendini ya.
I shall. The reptiles are growing restless.
Arkadaşlar lütfen yani video abone olun.
Have a free taste of doom.
Like atın, abone olun yani. Çünkü abonemiz çok az, çok yavaş gelişiyor.
Time to seal the deal.
Eğer isterseniz ben şu an bak bu arada hesaba giremiyorum tabimin. Bak şimdi. Gördün.
Yani böyle oluyor. Ona da giriş yapamıyoruz maalesef. E-posta benim üzerime değil falan filan. Carttı cırttı. Şimdi sizlerle beraber Clash Royale'a geçelim. Geçelim değil mi Yiğit?
Geçelim.
Burada da sizlerle beraber bir maç atarız. Hatta kartlarımı bana Yiğit seçsin. Tamam mı Yiğit?
Tamam.
Bakalım burada zaten yapacak bir şey yok. Hatta Yiğit gel şu kutuyu aç bakalım. Bas bakalım. Bas üstüne. Bas. İki yazısı bir tane var. Yok daha bir şey çıkmadı, bas. Ama güzel kartlar çıkarttım yani. Öyle fena değil. Ben şuradan hemen şöyle açayım. Yiğit şimdi sen kartları sen seçeceksin. Hangi iki tarafta kart çıkacak? İstediğini seçeceksin. Hangisi? Çabuk ol, çabuk, süre var. Çabuk ol hadi Yiğit. Seç. Seç seç oğlum, bak çok az süre kaldı. 10 saniyen kaldı hadi. Tamam. Hangisi? Tamam. Bak şu an istediğin kartı seçmeyi var olsun. Sonuçta challenge'ımız bu. Yiğit seçiyor. Şimdi Yiğit bak ne yapacağım. Biraz izle, öğrenirsin oyunu belki. Bak bunu atacak.
Arkadaşlar bu arada geçen hafta Brawl Stars'tan mega kutu çıkardım. 7 tane hediye geldi şansıma.
Evet, geçen bana Yiğit Brawl Stars'ını Mega kutu açtırdım ben buna. Hadi Taha'da. Çocuk Mega kutudan 7 yazdı lan. Kaç yıldır oynuyorum onu, bir kere 7 yazdıramadım. Çocuk tekte 7 yazdırdı ya. Çocuktaki o şans bal hiç vermedi, yemin ediyorum ya. Ha vurdu lan, tacıma vurdum mal. Taçımı açtı. Kral kalemi açtı ya. Aga be, çarpma çok kötü gitti. Niye ben öyle attı bu saçma ya? Böyle rastgele atılır mı ya? Havaya vuran birimler iyi oluyor ya. Oy, iyi fişekçiye bak şimdi sen.
Ya kötü hasar veriyor ya. Fena hasar veriyor. Ama ben ona çok iyi vurdum baksana. Küçük küçük yapalım şimdi biraz. Bıç. Oğlum, ulan ulan. Ulan oğlum. Sana çiçekçi indirebilsek. İyi olacak. Aa, aldım orayı, hadi bakayım. Ayakta kalırsın sen orada. İyi bak lan, aldım lan, bak bak oğlum. Bak lan bana bak, bana bana. Aldım lan senin yaptığın desteği de iyi iş yaptın. Aferin lan. Aferin sana iyi. İyi. Sen neredesin lan?
Ne geliyor?
Yine sen seçeceksin, tamam mı?
Hı hı.
Gel bakalım. Al seç. Bu sefer biraz daha hızlı seç ama, tamam mı?
Hı hı.
İyi hadi seç bakalım. Oo, şu an hep güzelleri seçiyorsun. Oo. Oo Yiğit, ne alıyoruz bakayım, çok hepsini iyi seçtin ha. Adama baksana, çok kötü şeyler verdik. Cadı kötü, kötü değil de bize aldığımız şeyler çok iyi lan, aferin sana. O adam seçim yapan, o adam APK şimdi rastgele atacak kartları. Ha? Şansı artık. Adam oynuyor mu? Klik klik. Yiğit çok şanslısın lan. Adam APK çıktı. Oyun oynamıyor. APK lan, ne APK'sı? Karara. Yiğit oğlum çok şanslısın ya. Adam APK çıktı baksana. Arkadaşlar şimdi bir video çok uzun olmasın, daha da atmayayım. Oo zaten çok uzun olmuş. Clash of Clans'a geçelim. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Yiğit geçiyorum hemen.
Hemen geçtik. Şimdi maç atacağım. Sana karakteri seçtim. Evet ediyor. Şimdi bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi hayvan gibi de geliştik. Daha yeni maç attım, bayağı bir para kastım. Şimdi Yiğit bana savaşacağım karakterleri seçeceksin. Yiğit şimdi bak. Burada 5 tane karakter seçme hakkım var. Hangisini seçiyorsun?
Bunu seçiyorum.
Oo, peki burada?
Bunu.
Adamsın. Peki burada?
Bunu.
Oo, burada?
Bunu.
Oğlum ne yaptın? Benim desteği kopyaladın sen. Bilerek mi yaptın?
Hayır.
Şanslıyız lan. Yiğit yine şansa geldi. İyi şeyler seçti. Mesela ben milyon duvar yıkıcı seçtim. Ne yapacağım? Nane yiyecek. İyi lan, benim yaptığım şeyleri seçmeni benim daha önceden kullandığım şeyleri. Bu da mantıklı düşünce. Çünkü düşündüğüm şimdi Deniz abi onları kullanıyorsa, yine onları kullanırsa alır yani. Aferin sana olsun. Seni takdir ediyorum. Ama güzel bir yüz alamadık. O belediye binasına testi alsak daha iyi olabilirdi. Ve yenildik. Her neyse arkadaşlar, köyüm gördüğünüz üzere bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.